%7 barajını aştığımız 4 ilimizin seçmenleri Karabük, Kütahya, Bingöl ve Malatya'daki seçmenlerimize de ayrıca en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii bu seçimin kazananları Cumhur İttifakı, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Yeniden Refah Partisi'dir. Çok açık ve net bir şekilde. Seçimin kaybedenleri ise en başta Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Cumhurbaşkanı seçilmeye muvaffak olamamış, ancak Cumhurbaşkanı olacağım diye oyları sıfıra yakın 4 tane partiye bol keseden bonkör bir şekilde 40 tane milletvekilini, 2 tane grup kurulacak kadar sayıda milletvekilini dağıtmıştır. Yine seçimin kaybedenlerinden bir tanesi HDP'dir, Yeşil Sol'dur. %11'den %8'e kadar oyları 3 puan gerilemiştir. Bunu da altını çizmek istiyorum. Seçimin kaybedeni altılı masadır, yedili masadır. Çünkü bütün çabalarını